Çocuklar için Davud Peygamber'in Hikayesi. Eskiden Filistin'de 12 oğlu olan İşa isimli bir adam yaşarmış. Oğullarından biri Davud'muş. Davud çok ince olduğu için görenler Davud'un hasta olduğunu düşünürmüş. İşa Davud'u insanlardan uzak tutmak için dağlara koyun otlatmaya yollarmış. Allah Davud'a çok güzel bir ses vermiş. Davud da dağlarda şarkılar söylermiş. Kuşlar bile onun güzel sesini dinlermiş. Bir gün Davud'un ülkesine Calut isimli zalim ve dev bir kral savaş açmış. Davud'un ülkesinin kralı Talut da halkını savaşa çağırmış. Davud'un kardeşlerinin de bulunduğu Talut'un ordusu savaşa giderken bir nehir görmüşler. Çok susadıklarından su içmeye başlamışlar. Ancak Talut askerlerini uyarmış, yalnızca bir yudum su için. Talut'u çok az asker dinlemiş. Talut'un askerlerinin çoğunun karnı suyla dolmuş. Su içenler Calut'la savaşmaktan vazgeçmişler. Bu yüzden Talut'un ordusu çok güçsüz kalmış. O esnada dağda olan Davud'a koyunlarını Allah'a emanet et ve kardeşlerinle savaşa katıl diye bir ses duyulmuş. Davud hemen savaş alanına yetişmiş. Dev Calut kendisiyle teke tek dövüşecek birini isteyerek Talut'a meydan okumuş. Dev Calut'un karşısına hiç kimse çıkmamış. Yalnızca Davud öne atlayarak Calut'un meydan okumasını kabul etmiş. Davud'un kalkanı, kılıcı yokmuş. Sadece iyi kullandığı sapanı ve yerden topladığı taşları varmış. Calut buna gülmüş. Davud, Calut'u alnının ortasından sapanıyla taş fırlatarak vurmuş ve onu devirmiş. Davud sayesinde Talut'un ordusu savaşı kazanmış. Talut'un kızı bir kahraman olan Davud'la evlenmiş. Talut ölünce de Davud kral olmuş. Ayrıca Davud demircilik de yaparmış. Allah Davud'u peygamberlikle görevlendirmiş ve ona Zebur isimli bir kitap göndermiş. Davud peygamber halkıyla mutlu, mesut yaşamış.